Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Barış Baktaş'tan şoke eden açıklama. Yağmur'u kaybetmemek için o bebeğin babası olmayı kabul ettim. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Barış Baktaş, eğlence dünyasını sarsacak bir itirafta bulundu. Ünlü oyuncu, sevgilisi Yağmur Yüksel ile özel hayatı hakkında daha önce bilinmeyen bir gerçeği açıkladı. Barış'ın açıklamaları hayranlarını hem şaşırttı hem de duygulandırdı. Açıklamasında, Yağmur'un uzun zamandır anne olmak istediğini ve bunu başarmaya kararlı olduğunu söyledi. Ancak Barış, baba olma fikrine hazır olmadığını ve sorumlulukları ve yoğun yaşam tarzı göz önüne alındığında bunun kendisi için oldukça zor olduğunu da açıkça itiraf etti. Ünlü oyuncu, Yağmur'u kaybetmemek ve ilişkilerini sürdürebilmek için büyük bir fedakarlık yaptığını belirtti. Baba olmaya hazır değildim. Ama onun hayalinin gerçekleşmesi için bu adımı atmak zorundaydım, dedi ve içtenlikle sevgisini ve sorumluluk duygusunu itiraf etti. Açıklamasında, bu kararın ne kadar zor olduğunu, kendisi için ne kadar derin duygusal ve zenginleştirici olduğunu vurguladı. Barış'ın sözleri hayranları arasında büyük ilgi uyandırdı ve sosyal medyada geniş yankı buldu. Ayrıca Yağmur'la olan ilişkisinde dürüstlük ve karşılıklı güvenin önemini dile getirdi. Yağmur'un bu süreç boyunca gösterdiği inanç ve sevgi, Barış'ın bu kararı almasına yardımcı oldu. Çiftin hayranları, Barış'ın itirafından sonra ilişkilerine daha samimi ve gerçekçi bir bakış açısına sahip olduklarını hissediyorlar. Bu açıklamalar aynı zamanda çiftin kişisel hayatıyla ilgili birçok soruyu da yanıtlıyor. Bu duyguları içtenlikle paylaşmak yalnızca aralarındaki bağı güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda uzun süre medyanın ilgisini çekecektir. Çift için bu yeni bölüm, Yağmur'un koruyucu anne olma hayali ve Barış'ın cömertliğiyle birleşince dokunaklı ve güçlü bir hikaye ortaya çıkıyor. Önümüzdeki günlerde